Yani Nautilus kötü bir şampiyon değil. Hala kuvvetli, artı takım savaşı başlatabiliyor. Ornn'la birlikte çok ciddi kitle kontrole sahip olacaklar ve çok uzak, uzak mesafelerden savaş başlatabilecekler. Arka safhalarda da duracak. İki tane taşıyıcısı olacak.
Tahm Kench birinin üstüne ulti attıktan sonra, özür diliyorum, Nautilus ulti attıktan sonra Tahm Kench onu ham yapsa da o ultinin efekti Tahm Kench'e geliyor. Yani yine bir havaya kaldırma efekti olacak.
O
Ben Senna'nın kostümüne biraz takıkım. Bu arada Elremir'in başı dertte.
Erdemir hayaletini kullandı. KaKAO onu takip ediyor. Bir sıçradı orada Bolulu'dan geldi ve son pikselden. Son pikselden kışkırttı Bolulu.
Alt koridorda da çok ciddi üstünlük sağlamış Beşiktaş.
O bu arada ışından geliyor.
Yalnız ışından geliyor.
Işından Bolulu'dan geliyor. Seviye dört şu anda Bolulu. İki kişiyi de kışkırtacak burada. Havaya da savurdu o noktada Efias'ı ilk düşen isim kim olacak? Raid düştü. Efias'ın burada sıçrası var ama kullanamayacak o sıçrayı skor Zeitnot'ta. Bolulu yine iş başında. Yani diğer tarafta da ejder alınıyor. Hem çarpını kullandı hem hayaletini kullandı Erdemir. Hiçbir şey çıkaramadı orada. Tekrardan orman kamplarına geri döndü o da. Ve Supermassive tarafından biraz uzun da sürse otuz saniye sonucunda vadinin alameti alındı. Hem gelen bir ufak da olsa büyü direnci hem de ekstra hareket hızıyla bu arada üst koridora bir baskın. Fefebus orada kışkırtmayı başardı. Bir de korkutma efekti geliyor Snowflower'ın üzerine. Bitkinlik kullanılmıştı, işe yaramayacak.
Doğru yerde kullanılmış bir alamet ve ilk kule geldi.
Zeitnot'ta iki skor altını. Orada kuleden gelen ilk kule altını. Ve ikinci ejder de Supermassive'e gitti. Şimdi orta koridora bir anda yöneldi Supermassive dört kişi. Bu arada Efias da geldi.
Snowflower zor.
Erdemir hızlı bir şekilde rakibin üzerine doğru gidiyor. Yine çok iyi bir ulti Stilnam'dan.
Oho! Müthiş! Müthiş!
Zeitnot skorunu getirdi bu hamle. Snowflower da düşebilir. Rayton'u kovalıyor. Şimdi Ocağın çağrısı iki kişi havaya savurdu. Bu hamle Snowflower korumaya yetecek mi acaba göreceğiz. Snowflower çipayı da kullandı duvar, oradan kaçmaya çalışıyor. Erdemir onun peşini bırakmıyor. Erdemir son bir vuruş, o da Snowflower'ı aldı. Stilnamp yine sahnede. Diğer tarafta Supermassive'de tüm ultiler şu anda aktif durumda. Armut'un ultisi de geldi. Burada bir takım savaşı izleyeceğiz gibi görünüyor. Ön tarafta yakalandı. Düşmek üzere Efias. Efias ilk düşen isim.
Efyas düştü.
Diğer tarafta Hecarim arka tarafa gitti. Ultiyi kullandı. Şimdi üç kişi tanklamaya çalışıyor. Bolulu düştü orada. Zeitnot Fefebuls'a vuruyor. İki kişilik bir hamle.
Oho!
Havaya savurdu orada Armut. Stilnamp bu sefer defansif kullandı askerleri ve sadece Raid hayatta kalıyor. dörde bir bir değişim. Üçüncü ejder de Supermassive'e gidecek. Şu ana kadar seri maçlarında e, ejder ruhuna ulaşan takım maçı kazanmayı başardı ve dördüncü maçta da Ejder Ruhu Supermassive'de. Bakalım gelenek devam edecek mi bu seri özelindeki?
Zeitnot şöyle bir
Ama madem kimse gelmiyor alırız bari dediler galiba.
şu anda iyi götürüyorlar. beş bin canda mı bırakacaklar şimdi? Yan tarafta yalnız Ramir'le e, Kakao arasında bir birebir var. Orta tarafta kalan bir isim. Efias düşecek mi orada? Efias düştü, ardından Stilnam aldılar. Stilnam düşmeden önce kullandı ultisini. Ramir Kakao skorunu istedi ve aldı orada. Bu baron alınmasını durdurmuş olabilir. Raid iki kişi yerine mıhladı. Fab Fabulous kaçmaya çalışıyor. Yavaşlatıldı orada Fab. Zaytot'un kırmızı güçlendirmesi var. Fab sıçrayı kullanıyor.
Alt, yalnız altı fark çok az.
Ama Ejder ruhu var. Bu arada Raid'in üzerine kullanılan multi sıçra çıpa geldi Snowflower'dan. Raid sıçrıyor. Efias'tan son anda bir ham yap. Raid'i kurtarabilecek mi bu? Hayır.
Hayır.
Bir sıçra da Bollu'dan geldi orada çünkü. Ve Raid skoru kırk saniye ölüm süresi var Raid'in. Fefebus alt koridordan ikinci kuleyi sinyalliyor ama Baron'a gidiyor Supermassive.
Raid.
Rakiplerin üzerine doğru gitti. Bollu ve Snowflower arka tarafı tuttu orada Erdemir'in girmesini engellemek için.
Eremir geliyor.
Baron bitmek üzere.
Bitti Baron.
Stilnamp orta koridor kulesini de düşürdü orada minyonların eşliğiyle yardımıyla beraber. Bolulu hala görünmedi şu anda haritada. Bolulu şu an göründü.
Şimdi görünüyor.
Çok ters bir noktada kalabilir. Yerine mıhlandı Bolulu. Saçar tohum var. Güzel bir Zonya Bolulu'dan. Fakat buradan çıkabilecek mi bakalım, hasarını bıraktı. Kahraman dalışıyla son anda çıktı Bolulu. Kadim Ejderha vuruyor. Yan taraftan Erramir geliyor. Erramir yanlış kişiye gitti. Bolulu en sonunda düşüyor ama Erramir de düştü bu noktada. Şimdi iki kişi kışkırtan bir Fefebulus var. Askerlerle hasar vermeye çalışıyor ama yetersiz kalıyor burada. Şimdi bir çipa geldi. Ham yaptı son anda Efias. Belki Sinan'ı kurtardı ama kendi düşecek burada. Raid'in üzerine gelen bitkinlik var.
Bitkinlik.
Fab son anda uzaklaştı oradan. Raid çipadan kurtuldu belki ama buradaki beş kişiden dört kişiden daha doğrusu kurtulmasının imkanı yok.
Ve bu kadim demek.
Kadim demek üç skoru üçe bir değişim sadece.
Artı unutmayalım, kadim sayesinde diğer ejderler de daha güçlü şu anda. Yani çok daha tank hale geldi Supermassive.
Ve burayı da bırakmak durumunda kalacak Beşiktaş. Alt koridordaki inhibitörü de alarak iki inhibitör birden açmayı başarıyor Supermassive. Bakalım Kadime Ejderha güçlendirmesi devam ederken geri mi çıkacaklar yoksa zorlayacaklar mı Nexus kulelerini? Bu arada yakalandı orada Sinlap, bir hamyap geliyor. Şimdi Efias'ın üzerinde Bolulu orada bayağı bir Sinlap'ı da oyaladı. Burada Efias'ın canı bayağı azalmış durumda. Sinlap da canının yüzde kırkını kaybetti. Nexus kulesine odaklanıyor Zaytot burada. Kule düşmek üzere. Ferferus'a geri çıkmak durumunda kaldı gölge fırlayışıyla beraber. Erremir'in hala ultisi var. Armut burada kronometresini kullanıyor. İkinci Nexus kulesi de düştü. Armut geri çıktı. Bir türlü Erremir pozisyon bulamadı girmek için. Nexus koruyan kulesi kalmadı derken Azir'in kulesi devrede burada. Armut üste dönüyor ama ışınları var.
Fason bir tane kule buldular.
Ne kadar ayakta durabilir o kule?
Şimdi ışından geldi. Bu arada Raid.
Kad- Kadim'in on beş saniyesi kaldı.
Raid inanılmaz bir hasar aldı. Zayton bir de Erramir'e vurdu aynı hasarı. Armut üç kişiyi havaya savuruyor burada, maçın sonunu mu görüyoruz acaba? Bu serinin sonu demek olabilir. Orada Zaytot'u kışkırttı Erramir. Geri çıkmaya çalışıyor. Kahraman dalışı gelecekti şimdi. İptal edildi orada. Nexus hasar vuruyor.
Bitti.
Supermassive burada. Adını yarı finale yazdırıyor. Ve bu maçla birlikte üç birlik galibiyette Supermassive çeyrek finalde Beşiktaş'ı geçmeyi başarıyor.